Herkese merhabalar. Bugün sizlere e, bakım ürünlerimi göstereceğim. Aslında hepsi bakım değil, ruj falan da var. Hadi bakalım açalım. Ee, şimdi ilk önce bundan başlayayım. Burada böyle bir ıslak mendil var. Kokusu çok güzel. Kakao tadı, tadı diyorum ya. Kokusu geliyor bundan. Çok güzel bir kokusu var. Sonra favorim olan Milk Terapi'nin böyle bir saç spreyi. Ee, sonra böyle bir kiprik kıvırıcı. Ee, sonra böyle bir şeffaf ruj. İçinde gül var gördüğünüz gibi. Bundan bir tane daha var ama bu bitti. Yani bitmiş. Az kaldı içinde, ben bunu kullanamıyorum. Böyle bir gloss. Bir tane daha gloss ama ben bunu allık olarak kullanıyorum. Ve çok güzel bir e, pigmenti çok güzel olduğu için daha güzel. Bu kiprik e, serumu uzatacak olan. Bu böyle bir şekerleme. Burada bir ojemiz var. Sonra böyle bir e, işte şey kaş sabitleyici. Sonra burada bir tane daha kaş sabitleyici var ama gördüğünüz gibi bitmiş, beyazlamış falan, her şey olmuş buna. O yüzden ben bunu kullanmıyorum ama koleksiyon olarak kalıyor işte burada. Sonra böyle bir lip balm'ım. Sonra böyle bir toka, işte kelebekli falan. Böyle. Sonra önceden annemin, sonra annemden kapıp benim olduğu bir ruj. Sonra böyle bir e, şey gloss, işte şeffaf bir gloss. Sonra burada da bir bakım şeysi, nesi, maskesi, yüz maskesi. Bu kadardı. Şimdi bunların hepsini getirdim. Koyalım buraya. Bakalım ne kadar gözüküyor. Bitti. Bu kadardı. Hadi bakalım. Bay bay.